Gelin dizisi son dönemlerde hem Türkiye hem dünya televizyon dünyasında yüksek ilgi çekiyor. Son dönemlerde dizimiz final olup olmadığı merak konusu oluyor. Ben de sizlere final bölümünde neler olacağı hakkında analiz hazırladım. Bu tarz içerikler devamı için yorumlarınız ve beğenilerinizle destekleyen herkese teşekkür ederim. Güzel dizimizin bitişine doğru hangi gelişmeler gelişecek? Tayla Çelebi ve Cenay Türkseverlerin geleceği nasıl ilerleyecek? Öncelikle dizimizin hiç final olmasını istemiyorum diyorsanız yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bu tarzda sayımızı görmüş oluruz. Dizimizin final bölümü hakkında önemli bilgiler var. Yapım ekibi yakında yine bir güzel dizi çekimleri başlayacağını açıkladı. Bundan anlaşılan şu ki dizimiz final yapacak ve ardından yine güzel proje ekranlarda olacak. Kanal yedi Yapım Merkezi günlük yeni bir dizi hazırlıyor. Peki sevdiğimiz güzel oyuncu Tayla Çelebi hangi projede yer alacak? iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda başka bir diziyle sözleşme imzaladı. Fakat bu dizi Kanal yedide mi ya da başka kanalda mı sır tutuluyor. İtalya'nın Kanal yedi ve film yapımla sözleşmesi neticesinde iki bin yirmi beş yılın Haziran aylarına kadar Gelin dizisi devam edeceği kesinleşti. Peki final bölümünde neler olacak? Öncelikle kötü karakterler Nusret, Mukadder, Beyza cezalarını alacaklar. Hançer ve Cihan bir araya gelecekler. Tüm kötülükler geçmişe bırakacak. Dizide yeni aşk başlamış olacak. Bu Engin ve Sinem olacak. Çünkü Sinem gururlu kadın olduğu için Melih'i affetmeyecek. Hatırlatmak gerekiyorsa Hançer ve Melih evlenecekler. Başta formalite bir evlilik olan bu evlilik yani yardım amaçlı olacak. Ama sonradan Hançer'le Melih'in evlendiği, Melih'in para pul gözlerini kapatacak, amacı başka yöne yönelince Hançer onunla boşanacak, gerçekler ortaya çıkacak. Cihan ise Hançer'in çocuğu kendi çocuğu olduğunu öğrenecek. Duygusal sahneler yaşanacak. Melih ve ailesi çok pişman olacak ve yaşananlardan sonra uzaklara gidecekler. Hançer ve Cihan da hayatlarına yeni bir sayfa açacak ve hayatlarına mutlu bir şekilde devam edecekler. Hançer ikinci kez de hamile kalacak ve bu sefer ikiz bebekler olacak. Cihan bu haberi çok sevinecek. Engin ve Sinem ise yaşam tehlikesi atlatabilir. Sinem vefat edebilir. Sinem vefat etmesin, mutlu olsun diyorsanız bolca kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Yeni analizlerimizde tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.